Evet, şimdi sizlerle yeni bir cam tekniğiyle çalışma yapacağız. Mermerleme tarzı cam. Burada bitmiş haliyle gördüğünüz vazomuz. Biz bu cam vazomuzu yine bitmiş halindeki vazo şekline sokacağız. Kullanacağımız malzemelerimiz akıcı cam boyalarımız. Burada gördüğünüz renkler. Bir çalışma plakamız var ve bardağımız, gerektiğinde falçata ve spatulayı da kullanacağız. Şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. Yine cam boyalarımızı alıyorum. İlk önce kendime bir ana renk seçeceğim. Daha önce çalıştığım objede e, bordo ağırlıklı. İlk önce en fazla o boyayı kullanacağım için o boyayı sıkıyorum. Hatta boşaltarak dökeceğim. Çünkü çok kullanacağım. Bu mermerleme tekniğinde de boyaların akıcı olması çok önemli. İlk rengimi bardağın içine oldukça fazla sıktım. Diğer renkleri de dairesel hareketlerle yine sıkıyorum. Burada dairesel hareketlerin önemi var. Onun için bu şekilde sıkıyorum. Ayrıca iki metalik renk kullanacağım. Bunlar da çalışmamıza hareket kazandıracak ve farklı görüntüler, efektler sağlayacak. Dairesel hareketler akıttığımız zaman bize mermerleme ve ebru havası vereceği için bu şekilde sıkma işlemimizi tamamladım. Tüm renklerden sıktım. Yapacağım çok basit bir hareket. Sadece şöyle sallamam yeterli ve yukarıdan aşağıya doğru yine elimi oynatarak objenin üzerinden boyamızı gezdiriyoruz. Evet, şimdi biraz altta kaldığı için tekrar renk sıkıyorum. Bordo altta kaldı. İçine diğer renklerden yine sıkıyorum hareket versin diye. Mermerleme tarzı çalışmada bir yaptığınızın aynısını bir daha kesinlikle çıkaramazsınız.
Sanki ebru yapmış gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Boyayı biraz fazla hazırlamakta fayda var. Şimdi tekrar boya hazırlamayacağım. Dipte kalanlardan çok az gereken yerlere ilaveler yapıyorum. Evet. Yine cam boyamızı en az yirmi dört saat kadar bir yerde bekletip tamamen transparan olmasını sağlayacağız. Ve dipte kalan boyaları daha önce de sizlere söylediğim gibi bir başka plaka üzerine yayarak kullanma şansımız var. Şu anda onu yapmayacağım. Ve yirmi dört saat kurumaya bırakmış gibi düşünerek çalışmamızı bir kenara alıyorum. Ve benim daha önceden çalıştığım vazonun, mermerleme vazonun kenarlarını falçata yardımıyla kesiyorum. Cam boyalarıyla çok farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Cam süsleme sanatında birçok teknikler var. Bunları yine birlikte çalışabiliriz. Evet, fazlalıkların hepsini atıyorum ve işlemimi tamamlıyorum. Cam boyalarında kesinlikle kullanmıyoruz çünkü kendileri parlak ve transparan boyalar. Evet. Güle güle kullanın efendim.